Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder on beş oynuyoruz.
Neden? Neden?
Esma'cığıma hızlıca bir tane özel güç alıp arkadaşlar geliyorum.
Gelme.
Görünmezlik alayım Esma'ya. Ee, şunu alayım. Bir de görünmez. Tamam. Eğer masum olursan Esma ne olur söyleyeyim mi? Birisinin yanına gideceksin. Bir tane tuş göreceksin, tamam mı? O tuşa bastığında Esma e,
Seçemedik ha.
kimin ne olduğunu görebiliyoruz. Kimin ne olduğu yazıyor. Tamam.
Ya neden ben hep masum çıkıyorum?
Niye söylüyorsun sen de hep? Söyleme Esma, söyleme. Acıları yürürüm, söyleme. Esma birisinin yanına gidip bir tuşa bas Esma, onun kim olduğunu görebiliyorsun.
Aa.
Kimmiş?
Katil. Dur benziyorum Miraç.
Aa, katili gördüm. Vallahi gördüm. Billahi gördüm.
Niye çabuk ol.
Katili gördüm. Vallahi. Ah. Öldüm.
Ay yazık.
Ee, arkadaşlar ben de öldüm.
Aa, birisini izliyorum ben. Yok ya da ben katili izliyorum.
Esma izlemekten boş ver de şey yap. Savaşa gel.
Hah. Katil.
Esma korkak değilsen gel ve savaş yapalım.
Tamam.
Değilmiş. Korkak değilmiş. Haydi arkadaşlar. Yani Esma da kazanabilir. Yani güzel bir oyuncusu. Böyle ben kazanayım diye söylemeyin. Ee, ben bunu ilk yaptığımda çünkü Esma kazanmıştı. <clears throat> Tamam, ben kazandım bu sefer. Kaçmadı çünkü Esma arkadaşlar. Bu da yine masumlar kazandı Şerif.
Ama ya karı seç. Lütfen karı seç.
Tabii.
Yok ya da karı seçme.
Ofisi ben seçtim. Ofiste gizli yer vardı.
Ben de.
Arkadaşlar bakalım. O bu arada murder olma şansımız da yüksek. Daha az önce oynadım hem. Değil mi? Aa, çünkü az kişi varmış. O yüzden yüksekmiş.
Neden hep ben ama masum oluyorum?
Arkadaşlar bu Murder on beş Sandbox. Sandbox'ta oyuna başladığınız anda yüz bin liranız oluyor.
Oha Miraç! Miraç gelsene oraya.
Gelemem Esma, bir şeye bakacağım.
Ya bak buraya girebiliyor musun?
Ne?
Bak buranın içine girebiliyorsun.
Tamam Esma, anladık. Arkadaşlar e, şimdi Esma umarım sen katil değilsindir, yoksa ilk beni öldüreceğim.
Bu ne ya?
Acaba Esma katil mi? Sen masum musun? O zaman katilsin değil mi? Ay nesin ya?
Katil!
Allah.
Neredesiniz?
Esma.
Aha aha geliyorum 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 geliyorum.
Gel lan. Gel. Kolaysa gel lan. Yanıma gel kolaysa.
Dur şu an ben başkasını öldürdüm.
Kolaysa gel beni öldür.
Neredesin ki?
Gel de gör.
Dışarıya bakacağım. Oha oha aha.
Esma dışarıda birisi var ha.
Geliyorum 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 geliyorum.
Yeah! Arkadaşlar Şerif Show. Esma ben de Esma Esma ben neydim söyleyeyim mi?
Havuzu seç, havuzda güzel var. Hı.
Ben Esma katili öldüren kişiydim.
Biliyorum.
Seni öldürdüm.
Seni çoktan öğrenmiştim.
Gizli yerime saklandım, sonra seni bir vurdum.
Gel. Niye gel.
İşte matmat gücü şov. Esma bak gelemem. Oğlum bunlar kaç Robux arkadaşlar?
Ben havuzu seçtim.
Ya sekiz Robux mu? Arkadaşlar benim bir hesabım var. Ondan alabilirim ha bunu. Şans yüksel. Tabii X S D hesabım. Evet.
O zaman bizim için ne yapalım? Miracım ben saklan.
Esma e, turuncu eve gir. Turuncu ev. Sen... Lan ben şu Robux'u adamı ben arkadaşlar birisini tarayacağım.
Dur.
Esma birisinin yanına git. Sonra açığa çık diye bir tuş var, ona bas. Bak şunun yanına git, açığa çık tuşuna bas. Aa, katili gördüm. Köpekmiş. Esma köpekmiş. Gel.
Aha.
Esma gel. Çabuk turuncu yerin içine gir. Bir. Gir. Buraya gir.
Giremiyorum.
Hah. Arkadaşlar köpekmiş. Esma köpek katil. Esma benim yanıma gel, açığa çıka bas.
Aha.
Yanıma gel, açığa çıka bas.
Bastım.
Ne yazdı? Masum mu?
Hı hı.
Tamam, demek ki ben masumum. Böyle yaparsan Esma kimin ne olduğunu öğrenirsin. Eğer yeşilse yazı masum, mavi ise şerif, e, kırmızı ise bıçaklı. Yani katil.
Ya ben buradan çıkmıyorum.
Ben mi çıkacağım? Şerif'in tabancası nerede diye. <gasps> Şerif'i öldürmüş. Oğlum sen Şerif'i mi öldürürsün? Manyak. Allah.
Lan alamıyorum. Tabancayı alamıyorum. Arkadaşlar tabancayı alamıyor. Lan ya öldüm ya. <laughs> Esma sen git. Ama arkadaşlar üzerinden kaç kez geçtim ölmüyor.
Ben bir yere bir yere gitmem buradan. Gizli yer burası.
Sen, umarım arkadaşlar o adam bana bro diyorsa ben onu birazdan çok fena Osmanlı Mahallesi'nin tokatına döverim yani. O bana bro diyemez.
Kimse beni burada göremiyor.
Kardeş şuraya gelmen lazım. Kardeş çizginin içine girmen lazım savaşmak istiyorsan. Kardeş savaşmak istiyorsan çizginin içine gir kardeş. İyi, bu savaşmak istemiyor.
Acaba kim kazandı? Çok merak ediyorum.
Tabii ki de sen. Esma senin oraya geliyor. Seni öldürdü.
Ama ya. Ne olsun?
Ne?
Ne olsun?
Ee, kristal gol olsun.
Tamam. Beş tane kişi onu seçti.
Diğerlerini de hiç kimse seçmiyor.
La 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 bas.
Arkadaşlar umarım bir katil daha alırım. Ben ilk turda bu arada katil olmuştum ama videoya çekememiştim onu.
La la la.
Bakalım neyiz? Tablodan ne olduğumuzu anlayabiliyorum ben. Hadi bakalım. Umarım ben katil olurum.
La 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 la. Ya lütfen.
Bilmem acaba neyim? Acaba neyim? Gel lan, daha oyuna başlamadık. Acaba neyim diyor ya.
Biraz bakalım.
Esma masum sen güzel biliyorum, beni izle.
Aha, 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 aha.
Ama katil.
Evet, evet kırmızı yazı çıktı. Kırmızı yazı çıktı. Niye?
Aa, katil.
Çabuk, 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 çabuk.
Vallahi katil. Kaç. Arkadaşlar. Şu an katil Şerif'le yarışıyor. Abi Esma helal olsun.
İzleyeceğim Mira seni. Ay be, ödüm koptu. <laughs> Ay, onun olacağını biliyordum böyle. Niye seni izliyorum? Bu sen misin?
Dur. Ama silahla vuracağım.
Hah.
Şu an silah aldım.
Aa, aferin Miracığım.
Ya bir vuramadım ha.
Ya arkadaşlar çok iyi kaçıyor adam. Of, vurdum ya. Esma tabancalı olup vurdum.
Yine onu seç.
Ofisi ben anne kristal göl olsun. Ben ofisi seçtim ya. Ofis de güzel. Ya da kristal göl.
Ben de seçtim.
Kristal göl ben ya da. Ama nasıl öldürmeydi arkadaşlar. Çok güzel bir şov yaptık lan.
Ay ya.
Canım alan kardeş.
Get. Getmiş adı Miraç katil onun. Get vallahi sana geliyorum.
Katil.
Gel gel gel.
Helal ya.
Gel canım gel.
Gerçekten bana helal.
Git canım gel.
Esma bir dakika, benim tabloya bakmam lazım.
Gel.
Esma tabloya bakacağım.
Gel.
Esma tabloya bakacağım.
Git.
Arkadaşlar.
Git burayı gör. Burayı gör. Ay be sonunda. Dur bakacağım ben herkes.
Katil misin? Şerifsin.
Evet.
Ya nesin o?
Yürü.
Allah, tamam ben şu adamın ne olduğuna bakacağım. Tamam, nesin? Tamam Esma buna vurma. Bu masum. Şu yanımda jetpack'li var ya. Bence bu katil. Eh, o katilmiş Esma, katil arkanda. Ya, katil arkandaydı.
Seni izliyorum.
O da arka. Buruh. Adam buruh yazdı.
Niye benim saçım çıkmış?
Sana buruh. Adama.
Bakar mısın, saçım çıkmış.
Evet Esma öyle oluyor.
Saçım şurada.
Sana bu ruh. Sana bu ruh yazdı. Ben de sana bu ruh yazdım.
Peki bir kişi mi? Bir kişi kalmış Mira.
Bakayım. Evet. Vur be. Vur.
Abi gel.
Şu an tabancalı.
Vur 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 vur.
Hadi tabancalı. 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 Hadi. Hadi tabancalı.
Yok.
Ay yok, tabancası değilmiş ya. O dondurmaymış. Hadi tabancalı. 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 Tabancalı.
doksan beş, doksan dört, doksan üç, doksan iki, doksan bir, doksan, seksen, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen dört, seksen üç, seksen iki, seksen bir,
Hadi artık biriniz birinize vurun.
yetmiş, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş beş, yetmiş
Vur. Vur. Yaz arkadaşlar. Şerif beceriksiz ya. Hiç. Oo!
üç.
Şerif beceriksiz dedim.
Mia nereye seçelim?
Havuz.
Havuz.
on altı, on beş, on dört, on üç, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve de sıfır.
Arkadaşlar bu da oyuna girince yüz bin liranız oluyor. Bakın şu an benim param yenilenmiş. Her şeyi aldım. Hatta şuradan da bir şeyler alalım. Şunu alalım. Bu kalsın yani, bu iyi.
Bakalım ne olacak.
Dondurma da yapışık kavanozu.
Anne.
Tabloya bakalım.
Böyle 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 böyle. Niye şu şekeri yesene, canım çok kötü.
<laughs> Evet. Sen bana hiç o şekerden bahset.
Neden ben hep boğuluyorum?
Katil mi? Lan nesi?
Ya o da masummuş. Dur sana bakacağım Mira.
Ben hayır bana bakma. Ben şerifim Esma. Ben şerifim, başkasına bak.
Tamam.
Ben şerifim, başkasına bak. O onun kim olduğunu öğrenince o ne mesela? O kim?
Bilmiyorum.
Üzerine bas. Aç.
Yazı çıkmıyor ki.
Açı açıka bastın mı?
O katilmiş.
Ah! Şekil şekil do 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 do. Yes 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 yes. Doğru doğru doğru.
Arkadaşlar şu an çok üzüldüm.
<laughs> Esma'nın üzülüşü.
<laughs>
Oğlum.
Kazandım Mira.
Esma uçarken vurdum. Tam arkadaşlar gördünüz değil mi? Adam resmen uçmuştu, vurdum lan. Resmen uçmuştu.
Mia ördek dükkanı.
Yo arkadaşlar çok iyi şerifim.
Mia neyi seçiyor?
Ben ördek dükkanını seçtim.
Ben de.
Ben dükkana bakacağım arkadaşlar, bir şey yok.
Aa, yapıyorum. Yapıyorum.
Bunu alalım.
Ya.
üç yüz Robux. Evet. Çok belliydi zaten.
Dada balık kalama. Zamanananama. Pişt. Katil. Katil.
Arkadaşlar biz şöyle güzel bir kasa açalım.
Katil.
Şundan açalım. En pahalısında her zaman en güzel şeyler çıkar.
Geliyorum. Ben katilim bak.
Katilsin değil mi?
Evet.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Hayır geliyorum. Bismillah.
Az önce seni gördüm.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Esma ne oldu gördünüz değil mi?
Oha. Mira şuraya çıktım.
Arkadaşlar Esma. Çıkabilirsin.
Bak şimdi. Oha bana ne oldu böyle? A- az önce Mia bak. Mia bak. Şuradan şöyle.
Tamam Esma.
Abicim gel. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya.
Hadi ya.
Mia bak şuradan düşüyorum.
Esma hadi ya git.
Sen öldün. Ve Mia bak bak bak. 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 Aa, olmadı bu sefer.
Esma sen neredesin? Oyun başladı, sen neredesin?
Nasıl? Ben öldüm ya. Oha. yüz seksen, yüz doksan, yüz.
Aa Şerif. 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 Arkadaşlar bu Şerif. Oh, <laughs> kanka katili var.
Ben katil.
Kanka fare katil. Kanka fare katil. Kanka fare katil. Aa! Tamam.
Yine mi fare katil?
Aa, öldü. Evet yine fare. Nasıl ölüyorsun Esma? Esma nasıl öldün? Nasıl öldün?
Öldüm ya orada atladım.
Nerede atladın göremedim.
Orada atlamıştım, oyuna başlamıyorum.
Esma neredesin? Bir daha yap.
Buradayım.
Bir daha yap.
Bak şimdi gel benimle gel.
Takip edeceğim.
Sen ne yapacaksın? Şuraya çık. Çıktın mı?
Çıkamadım.
Çık.
Ha? Çıkınca ne oluyor?
Çıktın mı şuraya git.
Tam çıkınca.
Şuraya gideceksin.
Tamam. Bir çıktım.
Mia bak buraya.
Tamam. Bu ne ya? Arkadaşlar oyunun bug'ını bulduk. İsteyenler bunu yapabilir, istemeyenler bunu yapmasın. Ama bence yapmayın lan. Niye kendinizi öldürüyorsunuz ki?
Seni öldürsem. Ana evde. Miraç o eve atlarsan düşüyorsun. Evden de düşüyorsun.
Hadi ya bir şerif daha alayım. Hadi Esma ne yapıyorsun?
Ben ne oldum görmedim.
Hmm, boş ver. Birazdan şey çıkar. Ne olduğunu gören şey. Ben arkadaşlar sadece şu an kutu açıyorum.
Ay be. Son anda.
Ya hadi hadi. Hadi o çıktı. Yes, yarasa site'ı çıktı. Onu istiyordum arkadaşlar ben. Bıçağımıza da onu takalım. Tamam bunlar iyi.
Ben ben katil değilim. Ben katil değilim.
Ben de değilim. Kesinlikle Esma katil. Aa, katili gördüm. Katili gördüm.
Ben değilim demedim.
Silahlı vur, silahlı.
Ben gizli bir yer buldum.
Silahlı vurdu.
Ve kazandım.
Aa, silahlı fareymiş.
Mira ben kazandım.
Ben de kazandım.
Sen de şey te, toplu olan, toplu olan sen de sen mi katildin?
Ben değildim.
Çıktım.
Ofisi seçin, ofisi seçin. Ben de ofisi seçtim. Ya da ben elli birinci bölgeyi seçtim. Ofisi başkası seçsin.
Ben elli bir oyuncuyu seçtim.
Ben de. Hadi arkadaşlar bir katil daha alalım. Matmat gücünü gösterelim.
Sen katil miydin?
Değilim. Hayır, katil olmak istiyorum. Hani e, olmuştum ya daha önce.
Benim olmak istemiyorum. Hadi ben oynayayım.
Hadi ben olayım, ben olayım, ben olayım.
Vay be.
Katil misin?
Hayır.
Sonunda dedin ya.
Hayır, ben katil olmak istemedim. Aha! Allah'ım. Mia katil gör. Nino, Nino, Nino.
Yine o derken.
Mia, Nino hmm, şeyli. Hayır. Çok korkuyorum.
Fare mi?
Hayır, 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 gel, gel, gel. Mia, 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 Mia ölürsen. Aa! Gel, gel.
Esma biz kaçıyoruz. Vallahi sensiz. Bir kız gördüm. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Aşağı iniyoruz. Hayır, aşağıda Esma var. Ve katil orada diyor. Neyse arkadaşlar ne yapacağız? Anne, aman ben aşağıya iniyorum. Lan bu ne lan? Bu ne şimdi? Bu ne Allah aşkına? Katili gördüm.
Hangisiymiş gördün mü?
Kim olduğunu göremedim ama Şerif'i öldürdüğünü gördüm. Gördüm. Selamun aleyküm. Aa! Ya bıçak değmedi bile.
Anneciğim çok korkuyorum şu anda.
Ama bıçak değmemişti. Esma sen orada kal. Aşağıya mı? Çünkü aşağıda o. Yukarıya çıkmıyor. Esma yukarıya çıkmıyor.
Tamam ben bakayım.
Yukarıya çıktığında söylerim. Ay kızı öldürdü. Yüreğimin içini.
Aa ben gizli bir yer buldum Miraç.
Tünelin içi mi? Orası gizli yer değil ki. Esma orası gizli yer değil.
Tek Esma, ay yok, tek Esma kalmış. Esma tek sen kaldın. Yukarıya çıkıyor sanırım. Dur bakayım, yok çıkmıyor. Yok çıkıyor. Ama tünele girmiyor. Tünele girince söyleyeyim. Tünelde aşağı inme yeri var Esma.
Hani ya?
Getir. Çabuk gel, çabuk gel. Ee, seni gördü. Ve aşağı inme yeri, sen tünelde değilmişsin. Sen tünelde değilmişsin ya.
Sen öldün! Arkadaşlar özür dilerim, bağırdım. Biraz abarttım. Arkadaşlar unuttuk biz Miraç arkadaş.
Evet, ben unutmadım bu arada Esma.
Konuş. Ama
Yo ben... Neyse Esma boş ver. Hadi.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
üç, iki, bir, sıfır. Şey.
Ödüller. Fiş efsanevi şapka.
Aa kadın çok tatlısın.
Fiş sıradan.
Sensin. Arkadaş olalım mı?
Tamam. Arkadaşlar.
Ne gülüyorsun kıza?
Gülmedi.
Fare. Neden beni hep vuruyorsun?
Ne?
Katil değil. Benim.
Tamam masum. Dolabın Esma gizli yer buldum.
Neresi? Öyle götür. Al.
Esma. Esma gel. Ya buraya gelme. Ben seni alacağım ha. Git. Git. Ben seni almaya geleceğim. Neredesin? Ha gel. Gel.
Yoksa sen mi katilsin?
Gel gel. Bak dolabın içi. Lan birisi mi var burada? Yok. Esma gel bir.
Ben buraya geldim.
Tamam.
Diğerine. Ana. Ya Miraç sen oynamayacağım ya.
<laughs> Ya Esma video çekiyoruz, olmaz öyle.
Oynamayacağım ya.
Ama video çekiyoruz Esma.
Ama sensin. Ben senin burada.
Gıcık. Salak.
Sal Esma şu an küp. Ha! Dolabın içindeymiş. Hayır, arkamdaymış ya. Görünmez olup onu öldürecektim.
Da canıma değsin.
Ya arkadaşlar ya, matmat gücü kazanmadan mı katil olup bu oyundan çık.
Ben YouTube izleyeceğim.
Esma saçma. Gel. Gel oyunun çıkışını yap. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim artık. Hepinizi çok seviyoruz. Abone like atmayı unutmayın ve bay bay.